Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerinden özel bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun çekimler sırasında paylaştığı özel kamera arkası paylaşımları, en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.